Herkese selamlar. Bugün sizlerle V fren nasıl bağlanır onu göstereceğim. Çok basit ve kısa bir video olacak. Genelde lastik tamir ettikten sonra veya bu bazen kendi kendine kaçabiliyor. Şu ara yuva açıklıkta kalabiliyor. Onu böyle pense veya bir sıkıştırma yardımıyla biraz böyle kapatacaksınız. Tam yuvarlak olacak şekilde. Bu uçtaki kapsülü bu yuvaya oturtacaksınız. Gayet kolay bir yöntem. Şimdi tek elle yapmayı deneyeceğim video çektiğim için. Şu şekilde kolayca girdi. Tabii siz biraz zorlanabilirsiniz. Bu biraz şansa kolayca girdi. Şu şekilde çıkar. Bu şekilde de yerleşir. V freni böylece çözebilirsiniz. Diğer detaylardan bahsedeyim. Eğer ki frenlediğinizde tek taraf basıyor ve diğer taraf basmıyorsa buradaki gerdirme vidaları var, civatası. Bunun sıktığınızda burası açar. Burayı gevşettiğinizde burası kapatır. Gerginliği azaltır burayı gevşettiğinizde. Burayı sıktığınızda gerginliği arttırır. İki bacağını da aynı şekilde sıkmasını sağlarsınız. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela sıktığımızda dikkat ederseniz sağdaki daha fazla hareket ediyor. Soldaki daha az. Bu jantın sürtmesine sebep olur. Şimdi buradan bir tornavida alacağım. Bunlar bazen alyanla da olabiliyor. Burayı tabi biraz sert, bir tur kadar gevşettim. Tekrar kontrol ediyorum. Dikkat ederseniz iki tarafı şu an daha eşit basıyor. Eğer ki burayı fazlaca gevşettiğiniz zaman hala yeterli değilse o zaman buradaki cıvatayı sıkarak dengelememiz gerekiyor. V fren hakkındaki kısaca bilgiler bunlar. Şimdilik hoşça kalın.